Gazeteci, yazar, Sayın Hacer Ağı Kurucu Başkanı ve kendisine bize destekleri için teşekkür ediyorum ve hoş geldin diyorum. Şimdi aramızda olan, gerçekten bizlerden, mesela biz buradan bu etkinlikten önce ilçeleri dolaştık, ili dolaştık. Bulancak'a gittik, sanki kendi evimizin öbür tarafına girmiş gibi, öbür odadayız. Necmi Başkan ve ekibi. Harika bir karşılama, harika bir ekip ve ben gerçekten çok heyecanlıyım. O heyecandan ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Onlara ve size, tabii ki bunun arkasında kocaman bir emek var. Siz varsınız. Hepinize kendinizi alkışlamanız için bir ricada bulunuyorum ve teşekkür ediyorum. Lütfen kendinizi alkışlayın. Başkanım, şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Emeklerinize teşekkürler. Sağ olun, var olun. Soğukpınar'dan buraya kadar gelen Başkan Yardımcısı, Başkan Vekili Hüseyin Çakıcı ta Görelelerden kalkıp geldi. Çok onur ediyorum, hoş geldin diyorum. İbrahim Kol, Emekliler Sendikası Başkanı. Şeref verdiniz başkanım. Hoş geldiniz. Evet, şimdi bu kadar hoş geldiniz diyorum Cumhuriyet Halk Partisi. Espiye Kadın Kolları Başı sabahtan 9'da başlıyor Emine abla bana telefon açmaya. Neredesin Emine? Nereye gideceğiz bugün?
Bin olacak. Kadınlar demokratik hayatın içinde, siyaset hayatının içinde oldukça ülkenin yüzü hep aydınlık olacak. Bu karanlık ancak kadınların siyasi erklerde, karar organlarında yerini aldıktan sonra ancak kendini ifade ediyor ki sanırım bu aşamada da epey bir yol aldık. Bunun daha genişlemesini, daha büyümesini canı gönülden diliyorum. Ben şimdi değerli konuğumu buraya çağırmak istiyorum eğer emriniz olursa.
Devam ediyor ve insanlar, evet, <laughs> başka bahar, ikinci bahar diyelim. Burada olmaktan çok memnunum. Ben yaklaşık 20 yıldır yoksulluk çalışıyorum. Kent yoksulluğu, kırsal yoksulluk çalışıyorum.
Ama daha önce gazetecilik yaptım. Gazetecilik döneminde de insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları haberleri yapmıştım. Gazetecilik, gazeteci arkadaşlar da var. Gazetecilik şöyle bir şey. İşte şimdi beni mesela çekerler, yazarlar, dönerler, haberi verirler ve ertesi gün başka bir habere geçerler. Ben gazetecilik yaparken o başka bir habere geçme olayı biraz zorlaşıyordu. Çünkü bir kadın şiddet gördüğünde, bir çocuk yoksulluk yaşadığında ben etkisi altında kalıyordum ve dönüp o çocuğun durumu nasıl, o kadının durumu nasıl, o madencinin durumu nasıl, işçinin durumu nasıl? Biraz bu hikaye beni sivil toplum örgütlerinde çalışmaya gönderdi ve işte o gün bugündür aslında 20 yılı aşkındır da yoksulluk çalışıyorum. Ama bu yoksulluğu sadece teorik olarak, işte sadece yazarak ya da sadece raporlar yazarak değil, gerçekten o derin yoksulluk yaşayan mahallelerde ev ziyaretleriyle birebir, sesim bu arada geliyor değil mi herkese? Birebir yaşayarak aslında o mahalleleri ziyaret ederek, o kadınlarla görüşerek aslında yoksulluk çalışıyorum. Çünkü özellikle pandemiden sonra ben böyle bir derin yoksulluk görmedim ve bu ekonomik krizle birlikte de yoksulluk gittikçe derinleşiyor. Yani eskiden yoksulluğa şöyle diyebilirdiniz. Yani şu mahallede yoksul insanlar var, şu evde yoksul bir aile var. Ama şu anda herkes yoksullaştı diyebilirim. Yani şu anda bu masanın etrafında oturan insanlar da yoksulluk ve yoksulluk yaşıyor. Neden öyle? Çünkü şu anda yoksulluk sınırı 53 bin, açlık sınırı 16 bin lira. Ve o yüzden şimdi mesela çalışan yoksulluğu diye bir kavramı tartışıyoruz. Yani siz çalışıyor olabilirsiniz, siz emekli olabilirsiniz ama maalesef ihtiyaçlara, gıdaya yetmiyor. O yüzden yoksulluk dediğimiz şey aslında bir erişememe problemi. Yani emeklilerin maaşları 11 bin liradan başlıyor ama şu anda neredeyse açlık sınırının altında yaşıyorlar. Çünkü açlık sınırı 16 bin lira. Yani 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 16 bin lira ve Türkiye'nin her yanında da kiralar inanılmaz bir boyutta artmış durumda. Benim çalıştığım mahallelerde, yoksul mahallelerde bundan 2-3 yıl önce kiralar 2 bin lira, 3 bin lirayken bugün maalesef 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin liraya kadar çıkmış durumda. Bu neye mal oluyor aslında? Bu çocuk işçiliğine mal oluyor. TÜİK'in en son açıkladığı rakam %22,2 çocuk işçiliği. Yani Yine çalıştığım mahallelerde, yani o kadar çok evlerde kira sorunu, fatura sorunu konuşuluyor ki çocuk bundan etkileniyor. Zamanda yetersiz beslenme de demek. Yani bir anne hamileyken eğer yetersiz besleniyorsa o çocukta mental bozukluk olur. Yani o ilk 1000 gün sağlıkçı arkadaşlarımız, sağlıkçı hocalarımız çok daha iyi bilir. O çocuğun hamileyken ve o 1000 gün içerisinde eğer bir çocuk yetersiz beslenme yaşıyorsa bu maalesef bodurluğa neden oluyor. Öğrenme güçlüğüne neden oluyor. Hocam çok daha iyi biliyor bu konuları aslında. O nedenle biz uzun zaman önce okullarda beslenme programı, belki duymuşsunuzdur, başlattık. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı geçen yıl bu okul beslenme programını tamamen ortadan kaldırdı. Burada da Giresun'da da taşımalı öğrenciler aslında geliyor. Ama taşımalı öğrencilere diyelim ki yemek verilirken taşımalı olmayan öğrenciler o yemeği yemiyor. Ben bunları biraz niye anlatıyorum? Çünkü burada belediye başkanı arkadaş, belediye başkanlarımız da burada. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi geçen dönem bu okul beslenmesini kesildiği için bakanlık tarafından belediyeler vermeye başladı. Öğrenme güçlüğü çekiyor ve Türkiye'de öğrenme yoksulluğu %20'lerde. Öğrenme yoksulluğu ne demek? Biliyor musunuz? Yani bir çocuk 10 yaşına geldiği zaman okulda, estağfurullah, başkanım lütfen. Bir çocuk 10 yaşına geldiği zaman okumayı ve anlama yeteneği olmayan çocukların oranı düşünün. %20'lerde. O yüzden üniversite sınavlarında sıfır çeken çocuklarla bir aradayız. O yüzden çocuk işçiliği şu anda çok fazla durumda. Şimdi Giresun'la ilgili bir araştırma okudum. Özellikle üniversite öğrencileri arasında yapılmış bir araştırma. Üniversite öğrencilerinin şöyle bir ifadesi var. Diyorlar ki başkanım, Giresun'da daha az kültürel faaliyetler var. Sinema yok, tiyatro yok, etkinlikler yok. Yani bini aşkın üniversite öğrencisiyle bir araştırma yapılmış. Giresun'u birazcık daha belki de bu konularda daha çekici hale getiren projelere bence ağırlık verilmeli diye düşünüyorum. Bir, köylerde belki kentin merkezinde ulaşamayan çocuklara yönelik kütüphaneler, çocuk merkezleri, kadın merkezleri, okuma yazma oranı düşük olan özellikle kırsal bölgelerde okuma yazma Ama şu, biz bunu yaptık daha önce. Yani bir çocuk okuldan geldiği zaman şunu diyoruz biz. Eğer bir çocuk sokaktaysa risk altındadır. Yani evden çıkamayan insanlara yönelik evde bakım hizmetleri, işte evde kuaför, işte evde temizlik, onlarla arkadaş olmak, konuşmak, belki işte birlikte müzeye gitme, sinemaya gitme, yaşlı yoksulluğu da aslında çok önemli diye düşünüyorum. Ben çok uzatmayayım. Herkese afiyet olsun.
Hacer Hanım'ı bulmuşken sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz bu işler biraz böyle ne diyeyim işte zaman alıyor, randevu, izin. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim. Severek ben. Ben Hacer Hanım'ı şeyde, sosyal medyadan çok takip ediyorum. İzin verirseniz sizi bir kucaklayarak fotoğraf çektirebilir miyim? Ben sizi çok seviyorum.
Heyecanlıyım. Aslında mikrofona çok alışığımdır ben ama nedense heyecanlandım. Tabii öğrencim, solumda öğrencim var, sağımda öğrencim var. Giresun Ticaret Sitesi Müdürlüğü yaptım biliyorsunuz o dönem. 12 Eylül'ün en keskin döneminde. Tabii onun bedellerini ödedik. Şu anda da Görele Belediye Başkan Vekiliyim, yardımcısı değilim. Yardımcılık artık biz yaşlandık zannederim bizim için zor oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir toplantı, güzel bir kahvaltı. Amacı da çok önemli zaten. Kadının olduğu yerde yanlışlık olmaz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.
Mücadeleden, kendisini atmış olduğu her adımda kendisinden örnek aldığımız, cesaret aldığımız Emine ablanın bu zamana kadar bizlere, şehrimize katmış olduğu, verdiği ve bundan sonra verecek olduğu tüm emeklerine hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Şimdi bizler belediyeyi kazandık, Türkiye haritası kıpkırmızı oldu. Hep beraber mutluyuz. Ama Emine Şenel ve Emine Şenel gibiler hep kaybettiğimizde, hep biz barajlar altında kaldığımızda, hiçbir zaman insanlar yanımızda olmadığında yine Emine Şenerler vardı. Onlar yine mücadele ediyorlardı. Ve bu iktidarla, bu zihniyetle vermiş olduğumuz mücadelemizin artık yavaş yavaş ürünlerini almaya başladık. Sonuna doğru geliyoruz. Şimdi bir de ülkemizde yoksullukla mücadele eden, yine ülkemizde 20 yıldır fakiri fukarayı her şeyi veriyor deyip insanları kandıran bir iktidarın karşısında Yoksulluk, fakir hiçbir şey yapamadığını gösteren Hacer Foggo aramızda gerektiğini gerçek anlamda bizlere öğreten, bizlere gösteren ve bu mücadele insanlarına, bu mücadele kadınlarına çok teşekkür ediyorum. Onların olduğu yerde, onların konuştuğu yerde bizlere söz düşmez. Ama mikrofon verildi. Herkese teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Her şey çok güzel olacak.
Bunun dışında bir şey söylenmez. Teşekkür ederiz başkanım.